Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız hep beraber. Yalnız hiçbir şeyde kurgu yok. Her şey tamamen çok doğal olacak. Çok merak ediyorum. Ümit kamera arkasında, ben burada. Bugün ne yapacağız? Bugün Fikirtepe'de normalde biliyorsunuz ki herkes çok karalıyor. Fikirtepe'den herkes çok korkuyor. Ben Fikirtepe'ye taşındım. Burada yeni yapılan binalar oldu. Burada oturuyorum. Arada bir ara sokaklardan geçiyorum. Gerçekten çok değişik insanlar var. Ama iyi insanlar. Ben sohbet ettim. Bakalım bugün onların kapısını çalacağız. Kıyafet yardımı yapacağız. Tepkileri ölçeceğiz. Hani ben giymedim bütün kıyafetleri normalde sosyal medyada paylaşırdım. Bu sefer kendi mahallemdeki insanlarla paylaşacağım. Bakalım tepkiler ne olacak? Heyecanlı mısın Ümit?
Vallahi heyecanlıyım. Bizi neler bekliyor çok merak ediyorum.
Baba ben de çok heyecanlıyım. Gördüğünüz üzere arabaya giydim giymedim bütün kıyafetleri doldurdum. Orada da birkaç tane koli var. Yalnız bundan önce ne oldu biliyor musun? Ümit diyorum ya da biliyor musunuz ne oldu diyeyim ben daha doğrusu. Annem beni aradı, ne yapıyorsun dedi. Dedim ne yapayım dedim, kıyafetlerimi toparladım. Yardıma çıkacağım dedim. Bana dedi ki Sibel dedi iyi misin kızım? Senin kıyafetlerini kim giyerdi? <laughs> Hele ki yardım amaçlı. Bakalım giyen olacak mı arkadaşlar? Hep beraber görelim. Hadi gidiyoruz Ümit. İnanılmaz heyecanlıyım. Neden biliyor musunuz? Çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Yani kova da bilirler. Sen kimsin lan diyebilirler. Her şey diyebilirler. Sen ne hissediyorsun Ümit? Ümit hatta özellikle senden şey isteyeceğim. Çaktırmadan çek bakayım sana ne diyecekler.
Ya çaktırmadan çekmek yerine zaten kamerayı gördüğümüz vakit bir tepki alacağımızı ben açıkçası hissediyorum ama ne olacağını ben de tam kestiremiyorum. Umarım başımıza bir bela gelmez yani, öyle söyleyeyim.
Ben o kadar çok heyecanlıyım ki çok dört gözle bekliyorum. Gördüğünüz üzere açayım mı biraz camı? Sokak böyle bir tur atalım. Bir, bir bak istersen Ümit. Da, burada bir erkek var. Kadınlar nerede? <laughs> Aa burada, tamam. Sola doğru çek istersen. Hadi bakalım inşallah nasıl. Ay ben çok heyecanlıyım. Ne diyeceğim kadına?
Konuştuk seninle o meseleyi. Üniversite ayağına yapacağız bir şeyler.
Kendimiz bakabiliyor muyuz? Tabii tabii, kendiniz bakın. Buyurun buyurun. Açın bir bakın sen rahat edin ya. Evet, tişört. Hatta bir poşet varsa bir poşete koyalım mı? Olur. Al kız kocana giyersin. <laughs> Onlara şey yapabilirsin.
Sen bir de o somunu kaybedersin yaşar.
Aynen, aynen. Nasılsın abi?
Alabilir.
Aa, nereden tanıyorsunuz?
Tanıdı o gün işte görüştük ya.
Geç, geçen geçmiştim ya, şey, düğüne katılamadım. Şey, şehir dışındaydım.
Ha merhaba, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Ödev için. Aklıma ilk siz geldiniz.
Şey istemiştim ya ben ayakkabı.
Bak kot falan da var burada, giyebilirsin mesela. Varsa dağıtabilirsiniz eğer varsa sizin komşularınızda.
Ayakkabı.
Evet, biz dağıtırız
Abi ayakkabı yok mu bir tane ya?
Valla olur.
isterseniz. Hepsini bırakın siz, tamam.
Bir tane ödünç aldım, bu da istiyor şimdi, ayakkabısını istiyordu.
Biz olanlara dağıtırız bunları.
Olur olur, tamam o zaman. Siz olanları dağıtırsınız o zaman.
Yaşar abi gel.
Şey, bir şey söyleyeyim ya.
Sevgi araba.
Üstünde var mı? Dur vereyim.
Allah razı olsun, sağ ol ya. Burada arkadaşlar arkada şeyler var, akrabalarınız var.
Ha? Ben de mi? Al abi, bu kadar var vallahi üstünde.
Hakkını helal et.
Ne demek, helal olsun.
Sağ ol. Şimdi
Sen de helal et. Yine uğrarım zaten.
te teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederiz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Abicim eyvallah.
Hoşça ne demek, rica ederim.
Her şey için sağ olun. Allah siz de, Allah sizin başınızdan eksik etmesin.
Amin.
Sizin gibileri etmesin.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Amin. Hoşçakalın. İyi, biz dağıtmadık o zaman. Ümit gördün mü? Sen ne demiştin? Bana Ümit dedi ki, abla sen bunları dağıtacaksın ama bu kıyafetleri Fikirtepe'dekiler satar dedi. Ondan sonra ben yok canım ya dedim.
Evet doğru.
Adam yanıma gelir gelmez. Ben tamam canı sağ olsun. Hani isteyebilir tabii ki de doğrudur. Ben kıyafet dağıtırken abi benden para istedi.
Ne dedi ki sana?
<laughs> Ablam bey dedi. Bunlar benim gördüğün çocukların dedi. Hani yemek yiyecek paramız yok ya dedi. Verir misin dedi. Ha, benim cebimde o kadarcık vardı. elli lira verebildim.
Ama ama en azından dürüst söylemiş yani. Paramız yok, para verir misin? Talep etmiş direkt yani. En azından aynen.
Değil mi? Evet doğru ya. En azından değil.
Her zaman başınız gözünüz sadakası tabii.
Kesinlikle öyle. İki kolimiz kaldı. Bunu da iki arka sokakta bir yere dağıtalım bari. Bakalım. Ay, elim kanıyor bu arada.
Hı?
Ümit nasıl geçti? Sen dedin zaten.
Aynen aynen. Üniversite ayağı adı altında. Böyle bir şey söylediğimiz için birazcık daha ılımlı yaklaştılar bizim video çekmemize. Hani inşallah hani bu video patladığı vakit bilmiyorum haberlere düşerse birazcık mağdur olacağız gibi geliyor ama onlara karşı, ama yapılacak bir şey yok. En azından biz hani bir farkın
Biz yardım, herkes buradan şey istiyoruz. Yani herkes görsün, herkes yapsın diye paylaşıyoruz arkadaşlar bu arada.
hani bir farkındalık olması manasında. Hani normal neticede sağ elin verdiğin sol elin görmemesi daha makul ama bizim bu zamanda bazı insanlara örnek olmamız için bunları da yapmamız lazım.
Bence de paylaşımlar hani mutlu olsunlar dedim ki mutlu oldular diye çok da komiklerdi. Güzeldi, bakalım bundan sonra komşumuz kim olacak? Hadi inelim gidelim bakalım.
Allah Allah. Tamam.
Evet, Fikirtepe'den bir çocuk kaçırdık. <laughs> Şaka maka. Yeğenim oluyor bu arada, teyzemin kızının çocuğu. Kıyafetleri indir, öyle uğraşma. At için ablası. Az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar koli koli alıyorlar arkadaşlar. Evet. O yüzden bize koli koli almasınlar diye orada bir şey diyemedim, utandım. Batan geminin malları bunlar. Gelin diyerek de.
Getir bakayım onu.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi kolileri direkt aldıkları için biz de böyle yapalım, böyle çeksinler dedik. Orada bir şey diyemedim Ümit ayıp olmasın diye.
E tabi tabi.
Abla ne yapıyorsun? İçine alma diyecekler. <laughs> Şaka şaka. Ya çok güzel şey varmış. Bir şey söyleyeyim mi?
Ablamın servetin nereye gitti belli oldu.
O daha var mı? Aman tanrım.
Var var. Diğerlerini de getir. <laughs>
Hadi gidelim.
Tamam.
Şu anda arkadaşlar hazırsanız ikinci komşumuza gidiyoruz. Bakalım bu sefer neyle karşılaşacağız? Yani orada abi yanıma geldi ya, korktum yani, oğlum ne oldu acaba dedim, ne diyecek dedim. Hani benim hanımı niye çekiyorsun falan mı diyecek diye korktum.
Ya insan korkmuyor değil tabi haliyle yani.
Değil mi? Ay, hayırdır siz ne yapıyorsunuz falan mı dedi. Ablam bir baksana be. Ümit.
Efendim.
Korktun mu?
Ne korkacağım Allah aşkına ya.
Değil mi?
Ya.
İnsanlar gayet de sıcakkanlıydı, ben gördüm.
Ümit korktu ya Ümit.
Abi baktı tamam mı? Bana baktı tamam mı? Biraz seksi ya benim kıyafetler. Bir tanesine falan baktı, gördün mü?
Hı hı.
Ümit şey diyor.
Ne diyor?
Baktı bıraktım ki al kızım kocana giyersin. Ay yapıyor. <laughs> Hoşuna gitti. Güzeldi ya, eğlenceliydi. Yani yardım etmek, insanları mutlu etmeyi çok seviyorum. Yemin ederim bir başkasını mutlu edince ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Paylaştıkça mutlu oluyorsun. Ben paylaştıkça.
E, e yani yani aynen öyle. Ya bir defa insanın fıtratı böyle bir şey. Ya iyilik yapınca iyilik bulacağına dair zaten bir de bir kere inancın oluyor, bu bir. İkincisi ise iyilik yaptığın vakit ya vicdanın rahatlıyor ya. Öyle söyleyeyim sana.
Değil mi? Değil mi?
Hani böyle bir üstünden bir sorumluluk kalkıyormuş. Onun bir rahatlığı var yani iyilik yapmanın açıkçası. Keşke her insan böyle düşünebilse, şey yapabilse. Ama günümüzde biliyorsun hani herkes kötülük yapmak peşinde. Ne bileyim hani birbir, birbirinin kuyusunu kazmak peşinde.
Maalesef. Maalesef.
Hani ellerine geçen bir şey de yok. Hem kendilerini harap ediyorlar hem de karşı tarafı üzüyorlar. Gerek yok böyle şeylere.
Biz bugün insan mutlu edeceğiz. Biz bugün insan mutlu edeceğiz. İnsanları mutlu edeceğiz diye umuyorum. Bakın diğer ikinci şanslı komşumuz kim? Ümit ne yapsak? Kapıları mı çalsak? Çünkü insan, dışarıda insan yok. Yani ne yapalım bilemedim ya. Ne yapalım Ümit? Gizli gizli geçerken baksak mı kapıdalar mı ne yapıyorlar diye.
Ya bilmiyorum ya, çok da rahatsız etmeyin. Bir kere geçtik ya oradan, şey yaptık. Gerek yok bence.
Yani Yenileri vesaire ceket falan var böyle. İkinci el ve sıfır kıyafetler de var. Pantolon falan var. Komşularınız varsa onları da alabilirsiniz eğer büyükleriniz.
Al giyersin ha.
Yani bedava.
He olur.
Bu da kız için mezun eş kızınız varsa ablam.
Yok tamam.
Onları daha genç kızlar giyebilir.
Al.
Yok, teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
Ücretsiz.
Ya biliyorum.
Varsa bakabilirsiniz.
Bakabilirsiniz abla.
Ben bu ikisini...
Bir sürü var, karıştırın burada.
Kazak var, polar var.
Efendim baba.
Orayı, orayı çekelim. Neden çekiniyorsunuz?
Ben istemiyorum.
Valla.
Çekinecek bir şey yok, gelin.
Ben, ben, ben istemiyorum.
Neden?
Gizli olacak.
Bu kışlık.
Kışlık.
Evet işte ba- başka da bakabilirsin.
Abi çok güzelmiş.
Bunu beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Al bak işte.
Peki ne kadar yaptın?
Bak bir tane daha var bunun bundan.
Al.
Kızlar giyebilirsiniz aynen.
Bak sana olabilir istiyorsan. Bir çekinecek bir şey yok ki.
Al al.
Gel.
Böyle bir de böyle hırka kızlar.
Çok güzel.
Oğlum bu senin boyun uzun, senin boyun uzun olduğu için o gider.
Ben
Başka? Ya bu da deri tayt aynen.
Geri tay.
Ablalarınız falan varsa kıza ablalarınıza verebilirsiniz.
Benim ablam evli giymez öyle şey.
<laughs> Dedi ki benim ama evli giymez öyle şeyler. Çekinmeyin, çekinmeyin.
Bak bu eşofman çok güzel.
Buna bakabilirsin.
Bak ciddi söylüyorum, bunu al giy.
Bir giyer misin?
Ben babam istiyorum tişört yapayım.
Baban izin vermez mi? İçine kazak giyer.
Bu bana olur mu bilmiyorum.
<laughs> Kim babası izin verir bunu giymesine?
Benim babam izin verir de bilmiyorum.
İzin verir mi? İzin verirse beğeniyorsunuz alabilirsiniz. Utanmayın kızlar, rahat olun çünkü. Etek giymek isteyen?
Yok ben etek giymem.
Tut bak bir yere.
Pantolon mu giyiyorsunuz? Ha?
Bak neden?
İşte çünkü giyilmeyen kıyafetler, çok fazla kıyafet aldık. Dolabımız doldu taştı. Giydiğimiz giymediğimiz her şeyi dağıtıyoruz.
Çok teşekkürler.
Bu da etek mesela kızlar. Ne demek, rica ederiz.
Etek mi? Aa baksana denize giymek.
Evet, denize giymek için alabilirsiniz. Çekinmeyin ya.
Bakın böyle bir polar var isterseniz.
Aa tatlı.
Teşekkürler.
Utanıyor musun? Giymez misin ha? Daha kapalı bir şey mi?
Paltolon.
Pantolon?
Aa çok Medine baksana. Yırtıklı çok güzelmiş.
Aynen, hani bakın yani verdiğinizde karar verin siz.
Bak.
Çoğunu açık diyorlar. <laughs> O zaman pantolon bakalım. Bu kuşaklı bir elbise. Böyle belinde kuşağı var.
Kızlar bak şöyle de.
Giysen böyle üstüne.
Aa, ona aa orada çok güzel evet.
Çok güzel olur. Al bunu kuşağını da.
Aa o çok güzel.
Değil mi? Bu çok güzel. Aynen o senin olsun. Güzel olur, yakışır. <laughs>
Bak siz de bakabilirsiniz kızlar.
Bu gömlek.
Aa, bu bana olmaz tam sana tulum gibi. Aa tulum mu?
Sorun değil, normal.
Gömlek giyen var mı?
Önümüz kış, üşürsünüz bak sonra.
Annenize verirsiniz. Annenize.
Benim annem kapalı da başörtü takıyor annem.
Ha, üstüne giyer zaten bunu. Ben de kapalıyım. <laughs>
Benim ama ben bu
Böyle bir yardımlaşma kampanyamız var abi, biz de insanları sevindiriyoruz.
Üstüne böyle.
Her gösterdim ya.
Bir de böyle havalı olur, olmaz mı?
Eşofmanı sen? Ben görmemiştim. Yine aynı eşofman geldi.
Şöyle.
Bu eşofmanla kaç tane
Yok kız, al bunu üstüne şey yaparsın.
Daha almayacağım.
Yalnız arkadaşlar açık giyinmiyormuş. Hep kapalı. Al.
O eve gitti.
Açık giyiniyorum da çok fazla değil.
Ha.
Evet şu an ben.
Ha, çok fazla değil. Ben de ben de çok fazla açık giyiniyorum. <laughs> Ama bak onu giyer misin mesela?
Ay. Bak alın kaldırdığım zaman
<laughs> Vallahi çok mutlu oldular. Öncelikle çok çekingen davrandılar.
Ben de fosforlu sarı aldım. Bak şu.
Hala çekingen davranan arkadaşlar var. Ama çok mutlu oldular. Ve şunu anladım.
Ben bunu alacağım kanka.
Çoğu benim kadar açık giyinmiyormuş.
Ben tutamıyorum.
<laughs> Gerçekten bunu anladım.
Ben de şu an.
Çünkü seçerken bu açık, bu açık, buna babam bir şey der, buna annem bir şey der diyorlar.
Ben Aa, o benim. Sen yine bence Ben zaten dolabını doldurdum.
Çok güzel. Hakikaten güzel.
Evet uzun kollu gibi.
Mutlu oldular. Hala seç.
Bir saniye bunların hepsi düşüyor ama.
Bakalım. Ümit gördün mü, duydun mu çoğu şeyi? Şey, çoğu insan diyor ki abla bunları kim giyiyor? Bunlar çok açık. Benim babam izin vermez ki. <laughs> Anca ben genelde hepsi palto ve tişört aldı arkadaşlar. Sosyalleri kimse almadı. Ben çok şaşırdım gerçekten. Ve en önemlisi ne biliyor musun Ümit? Hepsi ihtiyacı olan aldı. İhtiyacı olmadığını almadı. Yani belki ben onların yerinde olsam ben o kucaklardım götürdüm biliyor musun?
Aynen öyle.
O yaşta çocuk olsam ben bunu yapardım. Helal olsun gerçekten inanılmaz derecede o şeylerini al bunu giyersin diyorum. Yok bunu giymem. Öteki diyor ki al bunu, ona diyorum ki al bunu giyersin, diyor ki benim babam izin vermez. Annem izin vermez. Çok tatlılardı gerçekten. E, onları güldürdüysek, mutlu ettiysek ne mutlu bize. Ben çok mutlu oldum. Bu sefer daha önceden hep gönderirdim. Kim bilmediğim insanlara gönderirdim. İhtiyacı var mı yok mu? En azından burada gerçekten herkes ihtiyacı olana kadar aldı. Mutlu oldum. Sence bir yere daha bakalım mı? Bir yer diğerlerini dağıtalım mı? Alırlar mı?
Vallahi bilmiyorum, bir, bir iki yer daha gezelim istersen abla. Bir de en önemlisi ne biliyor musun? Yani çocuk sevindirmek bambaşka bir şey ya, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve en önemlisi gerçekten ve gerçekten annelerine babalarına buradan tebrik ediyorum. Neden? Çünkü diyorum ya ihtiyaçları kadar aldılar. Neye ihtiyaçları varsa onu aldılar. Hunharca saldırmadılar. Farkındaysan bir tanesi ilk başta hayır istemiyorum, hayır istemiyorum dedi. Sonra geldi baktı <laughs> ısındı aldı o da. Bakalım e, geri kalan kıyafetleri dağıtabilecek miyiz? Onlar biraz fazla dekolteli kıyafetler. Ve annemin dediği gibi annem burada haklı çıktı galiba. Senin kıyafetleri kim giyer ki Sibel? <laughs> Hadi bakalım o zaman gidelim başka bir kapıya. Ümit ölüyorum. O kadar çok yoruldum ki.
Ben de çok yoruldum.
Değil mi?
Bayağı.
Gerçekten. Arkadaşlar sokak sokak gezdik. Bazı arkadaşlar utandığı için kamerayı alamadık. Onlarla da kıyafet paylaştık. Geri kalan kıyafetleri çocuk esirgeme kurumuna başlayacağım. Daha evde üç koli daha var arkadaşlar. Ee, onları da diğer arkadaşlara başlayacağım. Çok yoruldum. Çok da güldüm. Ama şunu gördüm bugün. Çok mutlu oldum. Bunu bir kez daha söyleyeceğim. Herkes gerçekten ihtiyacı olanı aldı. Yani atıyorum ben, ben olsaydım mesela atıyorum.
Bunu giymeyecek olsam bile ay ver bana derdim. <laughs> Ben böyle derdim yani. Ama kız böyle yapıyor. Hayır, bunu babam giymeme izin vermez. Bu olmaz. Bu olur. Buna bir şey olmaz. Bu kapalı çünkü. Bütün kıyafetlerin neredeyse hepsini dağıttım. Üç kalik oldu. Bundan sonrasında zaten artık çocuk esirgeme kurumuna gideceğiz. Gözlerim kapanıyor yorgunluktan. Çok yoruldum. Hemen eve gidip dinlenip uyumak istiyorum. Arkadaşlar bunu sizlerle paylaştım. Neden paylaştım? İnsanların tem-, e, mutluluğunu görün diye, siz de yapın diye. Fazlalıkları gidin gözünüz görsün öyle verin. Ben paylaştıkça mutlu oluyorum. Bir kez de bunu paylaşmak istedim YouTube kanalımda. Beğenmediyseniz dislike, beğendiyseniz like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakalım bundan sonra neredeyiz?